Söylediğine çok somut bir örnek vereceğim. Ben aynı zamanda bir podcast programı yapıyorum. Başıma Gelmeyen Kalmadı programın ismi ve
Güzelmiş ya.
seyahat ederek hayatını değiştiren insanları konuk alıyorum. İkinci sezon başlıyor. Fatih Tutak'la, onun da acayip bir hikayesi var.
Harika.
Oraya katılan gençlerden bir tanesi. Ben tanıdığımda Floransa'da ben bir grupla birlikte bir yemek pazarı turundaydım. Ve bir anda kulağıma saksafonla İzmir'in Dağlarında Çiçekler Açar şarkısı çalındı.
Ben de Viyana'da duydum bunu ya. Çok enteresan.
Ve oraya doğru gitmeye başladığımızda Sivas'ta tıp fakültesinde okuyan bir gençle tanıştık. Mete ismi. Şimdi o benim programa konuk oldu. Artık bitiriyor okulu, hatta staj yapıyor, intern oldu. Sadece seyahat edebilmek için saksafon çalmayı öğreniyor. İkinci, önce öğreniyor kurslarda, İstanbul'a geliyor bunun için. Ondan sonra saksafon alıyor. Saksafonu ikinci el bit pazarından, saksafonda 6 parça öğrenip yollara düşüyor. İngiltere, bütün Avrupa ülkeleri, Budapeşte, Paris, her yere gitmiş ve bence müthiş bir hikaye.
Peki siz seyahat bağımlı mısınız?
Seyahat bağımlısıyım.
Gayet güzel.